Hocam senin görüşlerinle başlayalım.
Tamam mıyız? Evet, oyuna istekli arzulu başladık. Oyunun hakimiyeti, topun hakimiyeti ilk yarı boyunca tamamen bizdeydi. Bu arada Pesic'le %100 bir gol kaçırdık düşüncesindeyim. İkinci yarı başlamadan önce de iki tane sakat verdik. Birinci yarı iki tane sakat verdik. Durumları ne oldu şu anda belli değil. İkinci yarı oyunda hakimiyeti bizdeydi. Golü de bulduk ama golden sonra bir anda düşüş başladı. Oyuncularımın gösterdiği performanstan dolayı kendilerini kutluyorum. Her hafta üzerine koyan bir ekibiz. Bu milli maç arası bize daha da iyi gelecek. Sakatlarımız da iyileşip bundan sonraki maçlarımıza üzerine koyduğumuz için daha da güzel oyunlar oynayacağız. Seyirciyi de herhalde bugün güzel bir oyun seyrettik düşüncesindeyim.
Bursa Haber Gazetesi'nden Uğur Temel. Atılay Bey, ikinci yarının başında oyuna giren Benatia 67.
O da sakatlandı, sakatlandı, sakatlandı.
Dakikada çıktı. Sarı kartı yoktu yanlış görmediysem.
Yoktu ama sakatlandı. Kendisi isteğiyle de oyundan çıktı. Var mı?
Buyurun.
Uzun süre sonra Karagümrük taraftarını da bugün bu kadar kalabalık gördük. Çok ciddi önem vermişlerdi maça. 90 dakika boyunca da destek verdi ve üstüne 90 dakika hedef Avrupa diye bağırdı.
Evet. Evet.
Bugün aslında bir fırsat kaçtı diyebilir miyiz? 88.
Valla
dakikada yenilen golde. Çünkü Hatayspor da mağlup olmuştu.
lig uzun bir maraton. Bu maratonun sonunda inşallah biz bunu 4 sene önce de söyledik. Hedefimiz Avrupa. Tabii Karagümrük stadında oynansaydı, kendisi sahamızda oynansaydı bir bu kadar daha seyirci gelirdi düşüncesindeyim. Kendilerine de ayrıyetten teşekkür ediyorum takımı destekledikleri için.
Peki bundan sonraki maçlarda Karagümrük'te oynanması için başvuru yapmaya devam edecek misiniz?
Vallahi biz her hafta devam <laughs> istiyoruz ama şartlar gereği Karagümrük sahasında bu sene de oynamamız mümkün değil. Her zaman olduğu gibi deplasmandayız. Burası bizim için deplasman.
Başka soru yoksa çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.